Kanka şey gelmiş. En küçük bir şey yazmanda bile direkt mute falan yiyorsun. Ay sağır oldum.
Ve afiyet ya. Zam bekler.
Mutluyla bir siriyor.
Topukluyla.
Ha.
Sarıyor mu öyle?
Genelde bu saatlerde geliyor hep. Niye bilmiyorum. Üst katta biri var.
İş kadını abi.
Sabahları da duyuyorum bazen. İşe giderken herhalde.
<laughs>
Kanka çok ses geçiriyor burası ya.
Harbi mi? Pompa duyuyor musun?
Sen gelince de deneriz onu. Gece yat onu duymuyorum da bağırışmalar duyuyorum ya.
Pompa duyuyor musun? <laughs>
Gece yatıyorum bazen üst kattan sesler geliyor. <laughs> Sen gelince deneriz. Sen salonda bağırırsın. Ben kapı dışına çıkarım. <laughs> Ne kadar ses geçiriyor.
Olur. Bana ne lazım? Bir tane anahtar parçacığı lazım. Sipariş edebiliyor musun?
Bende vardı vereyim. Kargo ile gönderirim.
Sigaram yok. Ne olacak?
Boş ver daha iyi. Sigara bırak güzel oluyor. Valorant'ta falan kaç alıyor?
Draven'la mı oynuyor?
Ay kaybetmişiz bu arada oyunu.
Kaybettik, kaybettik.
Aa fitliyor bu. Kanka fitliyor bu.
Var mı?
Pingi var adamın. Pingi var kanka bedava oyun.
Oo çok vurdu bir saniye. Abi nasıl oldu? Tek attı bir anda. Ne vurdu?
Ay anasını sikeyim.
İlginç bir olay yaşandı.
Nasıl 3 oldu bu ya?
Böyle olmasının nedeni anladım. İtem almamışım ki ben.
Aa, trollendin.
Ya Şemmamme gelmiş amına. Orospu çocuğu Şemmamme. Pişik oldum ben. Çok acıyor.
Gerçek mi?
Dar pantolon falan. Sürt oyunun amına.
Aynen. Aynen kanka. Ben de hepsim. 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 Draven sikeyim.
Master'ı annesine öyle bir peşmergeye çektim ki çok güzel oluyor.
Nasıl yaptın onu? Peki.
Beyni yok çünkü onun. Anca babaannesine güvenip geliyor ama ben annesini teke tek çok güzel sikiyorum. Ve teşekkür ederim baba. Öyle bir hikaye yani. Gönül çelen.
Ah, hayat zor ya. Niye zor?
Evet yarram gibi artık ben bunu sorgulamaya bıraktım. Sağ elle ekmek yemece. Oo ustam ne vuruyorsun sen?
Yine siktin ama ya.
Evet.
Olaf da çok güzel ya. Kule yokmuş.
Burada kule yokmuş bir de. Asperek sarı güç oldu.
Onunla <laughs> Oho! Atan siker konumunda bir olay yaşandı.
Ama yetişemiyorum. Ustam. Ah, lütfen. Solucana geldim.
Ben yokum ama. Yokum ben ama. Dikkat et. Tamam.
Solucan geldim. Gel gel. Solucan var. Solucan.
Çok güzel. Bu solucan daha.
Oğlum bu.
Bu solucan daha güzel.
Aa, beni kovalıyor.
Bu solucan daha güzel.
<laughs>
Bir de şurada bir ekmek açarım.
Sen taşıyorsun oyunu. Sen Olaf alınca hep öyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Öyle bir gözlem edindim. Sen item aldın mı?
Yok. Hiç.
Bu itemsiz hali mi?
<laughs> Kalkmamış hala bu.
Kalkmamış hali. <laughs>
Kalkınca 22. Öyle Türkiye'de muhabbet herkes 25 ya.
Evet, evet.
<laughs>
Kimsenin küçük değil.
Yalancı orospu çocukları ya. Ülke yalancı kaynıyor ya. İğrenç bir ülkeyiz ya.
Ha.
Sikeyim ya böyle. Sikeyim.
En sertinden.
Öyle vatandaşları sikeyim.
Sen item al. Takıma güvenme kanka hiç. Sıfır.
Braham ulti multi atsın ya. Bir şey atsın. Tamam taze.
Tek yedi lan. Ulti basmadı. <laughs>
Taze oldu.
Koruması yok.
50 bin dolar olsa ne yaparsın?
Ulan diyordum. Sana motor ısmarlarım bu arada. Çok ciddiyim.
<laughs>
Motor 2000 dolar falan eder sen. Altta yapamıyorum. Altta yapamıyorum. Kanka.
Niye yapamıyor?
Hı.
Girmiyor mu?
Alt taba basıyorum.
Tepkisiz mi?
Ben Pele'yim kardeş. 1000 gol attım. Değil mi?
Şey yap.
Offside.
Ee, Windows işareti bir de D'ye bas.
<laughs> Olmayan taraftan. Windows D. Flash attım kanka. Çok güzel oldu.
Flash mı attın?
Windows D'ye bastım. Flash attım.
O direkt masa üstüne şey yapıyor. Ana ekrana.
Ama işte flashsız güzel oluyor.
<laughs> Senin bilgisayara gitmiş o zaman.
Ya alt tab yapamıyorum.
<laughs>
Sekmeleri görüyorum ama tıklayınca açmıyor. Çok iyi.
Windows'ta yapınca flash mı attı?
Aha. Güzel oldu.
Allah Allah.
Bu gece ölmek istedim.
<laughs> Değil mi?
O tarz bir şey oldu.
<laughs> Çok kötü.
Kaldı geriye 260 saniye. Yaklaşık 5 dakikam var değil mi?
Balık
5 senem var.
İçeride. <laughs> Çok vuruyor bu orospu çocuğu ya.
Aa,
Yalancı bu.
sen aç mısın şimdi, doğruyu söyle.
Alp gibi 1.50 boyun olsa intihar eder mi?
Bu kısa değil ya.
<laughs> Yine kısa ya. 73 falandır. İntihar eder mi?
Polis çağırırım. Bu kadar boyum olsa.
1.73 falandır max ya.
75 vardır ya.
Valla ben Ankara'da onun yayına geldim. Kısaydı.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Evet. 2 senede uzamadıysa ki 22 yaş 20'den sonra uzamamıştır.
Benim flash'im olsa keserdim adamı belki ama işte. Flash yok. Windows'a basınca harbiden bir şeyler çıkıyordu normalde.
Evet. Bu gece evet.
Ölmek istedim.
Ölmek istedim.
Sen de istedin mi?
Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Neyse flash'sız da kesiliyormuş.
Affet. Dayısını çağırdı ya.
Füze kemer almam ya. Sen alır mısın?
Sinsi.
SSV Rengar mı o? Ne o? Alt tab yapamıyorum. Çok acı bir şey bu.
Beler.
<laughs> Güle geliyoruz.
Peki akşamüstü affeder misin beni?
Olur.
Akşamüstü ama. Özellikle akşamüstü istiyorum. Sıkıntı olmaz değil mi? Öyle bir şey.
Öldüm ya. <laughs> Kahve içiyor musun sen?
Akşamüstü. Americano içiyorum.
Akşamcıyım ben. Dinledin mi?
Acı kahve içiyorum ben.
Ne kadar acı?
Akşam hayatım kadar acı. Bizim hayaller siyah poşet.
Seni porno çekerken yakaladım.
Bizim hayaller siyah poşete. Seni iyi kitledi orada.
Evet öyle oldu ya.
Affet bu gece ekmek olmak istedim. 5 lira yani.
Oldu mu peki?
5 lira.
Bana bitti ya. Sikerim böyle karakteri ya. Mana alacağım ben ha.
Sen şimdi bilardo oynarken bana bir görüntü ver.
Bacağımı incittim. Bacağımı incittim.
Bana bir görüntü verdin.
Nasıl bir görüntü?
Salep.
Voley güçlü mü?
Çok çok zorlu bir şampiyon.
Niye sana ping atıyor?
Hayal kuruyor. Ben gireyim ilk diyor.
Minyon kaçtı. Sinirlenmeli miyim sence?
Yani ustam. Ustam.
Hiçbir şey olmadı değil mi?
Hiçbir şey yaşanmadı.
Kule vurdu bana. Bakalım öldük mü? Ya.
Sen mancınık çorbası içmişsin. Bugün neden mısır unu çorbası içtin?
Ay anasını sikeyim ya. Bir canım var ya. Çok üzücü bir şey yaşandı.
Görüyorum. Mancınık çorbası.
Ölme. Ölme.
Mancınık çorbası. Harika bir desenli. Desenli mandal var mı? Desenli. Desen. Desen.
Oy siktim kaçtım. Çok güzel oldu.
Kaçtın. <laughs> Beyz attın.
<laughs> Base işte. Güzel bir base.
Bu çok güçlü ya. Bu peygamber mi acaba? Ya ben siktim yine.
Jungle diff'i yedik.
Siktim yine.
Dostum jungle diff yedik yine.
Yine siktim biliyor musun? Zorlu ayı volkan şartlarına rağmen. Yine ben iyiyim yani.
Volkan'ı kessin.
Kestim.
Bak VP yazdı.
Teke tekte kestim hem de. Yani herkesin harcı değildir bir volkan kesmek.
<laughs> Volkan Demirel. Sen hiç pide yedin mi?
Ben pide kuyruğuna girmeyi seviyorum. Evliya Çelebi gibi atlarım. Az sonra param geliyor. <laughs> 2700 olsa. <laughs> Güzel olur.
Beni niye kovalıyor bu ya birader? Bir sıkıntın varsa söyle bana. Standayken ulti atılmıyormuş, onu öğrendim bugün.
Küresel ısınmanın koşullarıyla alakalı bir şey anlatacağım sana şimdi.
Kötü bir şey mi peki küresel ısınma? Hocam.
Çok kötü ya. Çok kötü.
Hı. Niye ki ısınıyoruz işte bedava.
Yani tamam sana bunun kötülüğünü.
Bedava ama ısınıyoruz. Nasıl kötü olur?
Şimdi daha az üşüyeceğim. <laughs> Buzullar eriyor ya.
<laughs> Ya küresel ısınma çok kötü bir şey.
Her yer havuz olacak işte. Beğenmiyor musun?
Çok kötü yani.
Ronaldo geldi bak.
Aa! Ih!
Görmedin mi sen?
Affet bu gece ölme.
<laughs> Ronaldo geldi.
<laughs> Ronaldo'nu da aldı.
Kule altı mı?
Sü.
Kanka masterlar böyle kasıyor işte, sonra sıkıntı oluyor. Efendimiz.
Anason kokarken sofralar.
Ya.
Diyor seni aynalar.
Öyle mi?
Her geçen gün. Birer birer. Masadan eksiliyor dostlar. Bilir misin o şarkı? Kıymetli bir şarkıdır. Ferdi,
Mana lazım bana ya. Mana item çıkacağım şimdi ben. Biliyor musun?
Ferdi Tayfur'dan geliyor.
Oo, buraya gelmiş. Alzheimer oldum ben.
<laughs>
Sen oldun mu hiç Alzheimer?
Çok güzel oldu. Pinokyo masalını unutuyorum. Ah!
Oo, LeBlanc bota gitmiş. Söyleyecekler şimdi bana. Neyse ban yerler. Bu oyun böyle artık. Senin ayı burada Volkan.
Öyle mi?
Bu ne lan? Al ver çıkıyor. Şey, iddia mı oynuyorsun? Solda <laughs> bir çıktı, gördün mü? Sen Mehmet de.
Ah, ah, affet.
<laughs> Affet bu gece.
Ah,
Ölmüyor ya.
zor oldu. Aa, dayı geldi dayı. Dayı geldi.
Hmm.
Ya, amanı sikeyim böyle yürü. Beleş ama.
Değil mi ya? Ha.
Noel dayı geldi.
Penta geliyor mu?
Noel dayı geldi. Galiba Penta geldi. Evet.
Kule vurmadı ya. Ben Caitlyn'e güvendim de girdim orada. O 7 kili boşa almış. Boşa almış. Bana versin. Lich puan eskiden bana veriyordu. Nasıl sikmişler onu. Mana yok karakterim. Gözyaşı aldım. Rezalet ya. LOL balonu patladı. Voli var arkanda. Geliyorum. Kesemez bizi. Bir deneyelim. Olmadı. Kaçarız. Kaçabiliyor.
Ben şimdi şey İskandinav
<laughs> Tamam kaç kaç. Gerçi bir kişi daha geldi bakayım. Tamam öldü öldü. Kanka. Bu ne? <laughs>
affet.
Kanka.
Böyle oyun mu olur ya? Şu tank fetisi niye bitmiyor ya? Messi'nin anasını sikeyim.
Öldüler bak. Bak bak öldüler. Ölmüyor ayı bak. Volkan.
Ayı olayı.
<laughs> Master geliyor. Master geliyor.
Affet bu gece ölmek
Sik anasını. Ha işte. Orospu çocuğu oldu bir anda.
Şunu redini çalayım mı?
Çal çal.
Affet bu gece.
O baronu biz saldık adamlara değil mi? Güzel oldu.
Nasıl bu?
Sokrates değil mi?
<laughs> Çok güzel bir konuşma yaptım bence. Yalan değil mi? Çok nezih.
Red alıyor ya. Red yok mu orada?
Nezih bir konuşmaydı yani. Affet bu gece ölmek.
Altta basıyorum. İşlemiyoruz. Bu çocuğu oyun. İşte. Evet. Neyse saka su içiyorum ben. Yanında <laughs> cam su.
Affet bu gece ölmek
Yok yok arkası var.
istedim. Ama işte yani aynen.
Eliminen dayı.
İyi. Onu da al. Destek attı gelmedi. Heh geldi. Ama
Kanka benim skill'ler yok ya.
zorlu bir hayat şartlarına hazır mısın?
Master beni kovalıyor değil mi?
Yok.
Yok. Güzel.
Master şeyde Caitlyn orada.
Ayı beni kovalıyor Volkan. Volkan bırak peşimi.
Master sana dönecek ama geçmiş olsun diye yapacağım.
Nereden dönüyor?
Şuradan bir yerden. Orada.
Kule var ya. Şu an. Kuleyi de siker bunlar. <laughs> Götten klasmanında yani.
Gecenin kıyısına çıkarım ben de o zaman. Şey var.
Aa Master var ama <laughs> kaç kaç.
Dayının var.
Kanka görünüyor nerede?
Dayının.
<laughs> Bilerek mi yaptın?
Bilerek yaptım. Kanka bu oyunda yani sikerim ya.
Kazanmıştım ben lane. Hep orman kötü geliyor.
Ben de voley kestim. Bendeydim. Gragas falan mı oynayayım? Ne yapayım amına koyayım?
İçersin işte.
Değiş.
İç iç geğirirsin böyle. Böyle diye geğiriyor.
Çok kötü şar ya.
<laughs> Evet.
Harbi çok kötü şar.
Çok güçsüz bir de.
Katarina da çok güçsüz ya.
Bu diye. Recep İvedik.
Gragas oynayacağım ben şimdi.
<laughs> Güzel olur.